Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben de çokum. Biliyorsunuz arkadaşlar, N F T Metaverse'lerle alakalı videolar yapmaya devam ediyoruz. Bu Metaverse projelerinde biliyorsunuz bazı oyunlar oluyor. Play to earn tarzı, yani oynadıkça para kazanan oyunlar oluyor. Zaten bunların en ünlüsünü biz biliyoruz şu anda, Axie Infinity. Ancak bu oyuna girmenin maliyeti çok fazla. Hani binlerce dolar, dolar harcamanız lazım. Belli başlı N F T'leri alıp sonradan oynayarak para kazanmanız lazım. Ancak geçenlerde benim de paylaştığım bir proje vardı biliyorsunuz, Axes Metaverse diye. Bunlar zaten Azur Games'in yaptığı bir oyun. X E O isimli zaten bir oyun var. Yani bunu Metaverse'e adapte ediyorlar ve play to earn tarzına çeviriyorlar. Şimdi arkadaşlar bu videoda bununla alakalı konuşacağız. Arkasındaki hype bayağı bir yüksek ancak bundan önce hemen size Twitter'ımı göstereyim. Biliyorsunuz arkadaşlar, Twitter'da whitelist giveaway'leri yapıyoruz. Yani sizlere whitelist dağıtıyoruz. Hani büyük projelerle beraber. Bundan önce zaten birçok projeden dağıttık. Buradan aşağı inip de bakabilirsiniz. Zaten bir tane e, whitelist'te sonuçlandı burada. Sonuçlandırdık ve arkadaşlara e, verdik. Onun için arkadaşlar et Tarık B L N Twitter'a gelip beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi peki e, Axes Metaverse'e gelecek olursak arkadaşlar, bunu zaten size daha önceden paylaşmıştım. Ancak şimdi detaylı olarak bir daha paylaşmak istedim açıkçası. Çünkü arkasındaki hype bayağı bir yüksek. Benim de zaten sıkıca takip ettiğim projelerden birisi. Hani bunu zaten paylaşmamın sebebini önceden de söylemiştim. Azur Games üretiyor. Biliyorsunuz bu özellikle play to earn e, oyunlarda hani herkesin yaptığı değil de daha çok e, oyunla tecrübesi olan, hani oyun firmalarının ürettiği metaverse e, ya da play to earn tarzı oyunlar e, biraz daha popüler oluyor. Bunu da Azur Games üretiyor. İstiyorsanız hemen bir Azur Games kimmiş onlara bir bakalım. Hemen burada sitesine girdim arkadaşlar, azur games nokta com diye. Hani burada zaten e, burada siz de publish yapabiliyorsunuz oyunlarda. Bakın burada Axes Metaverse'ün zaten reklamı e, var. Burada Developing our first N F T gaming project Axes Metaverse diyor. Metaverse'de diyor N F T tabanlı e, oyun projemizi e, kuruyoruz diyor. Dediğim gibi X E O zaten e, hali hazırda oynanabilen bir oyun. Şimdi bu Azur Games dünyada mobile publisher diyor ya, hani e, mobil oyunları üreticisi kategorisinde top üçte, yani e, üçüncü sırada ve iki buçuk milyardan fazla indirimlisi var bunların toplam oyunlarında. Yüzden fazla e, oyun ortaya çıkarmışlar ve bütün oyunlarında toplam günlük otuz milyondan fazla aktif e, oynayıcısı var. Buradan Games butonuna bastığınızda zaten burada hani the whole world plays our games, bütün dünya bizim oyunlarımızı oynuyor diye bütün oyunlarına bakabiliyorsunuz. Zaten e, Android kullanıyorsanız ya da e, iPhone kullanıyorsanız Google App Store'da ya da e, Apple Store'da hani bu oyunları da bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada şimdi bizim ilgilendiğimiz oyun arkadaşlar bu X E O zaten oynanabilen bir oyun. Dediğim gibi bunu Metaverse ortamına taşıyıp Play to Earn tarzı yapıyorlar. Şimdi bu sitesine tekrar döndüğümde x nokta i o, buraya da girin arkadaşlar. Hatta burada white paper'ı var. Bu white paper'ını da okuyun. Bir önceki videoda demiştim ki ya bu N F T projelerinde artık white paper'a, roadmap'e ben fazla bakmıyorum diye. Tamam, alıp satacaksam hemen bakmıyorum. Arkasındaki hype'a bakıyorum açıkçası.
Ancak arkadaşlar bu e, play to earn tarzı oyunlarda ya da e, geleceğe olan projelerde hani bunlara bakmak önemli. Zaten burada size anlatıyor bu nedir, X E O nedir, e, nasıl para kazanılıyor, kazanılıyor vesaire. Ve bu oyundaki arkadaşlar bütün hero'lar, itemler, e, landler yani topraklar ve chestler yani e, sandıklar bir N F T olarak bulunuyor normal olarak da. Zaten N F T'nin geleceği her şey N F T üzerinden satılacak ya da N F T olacak, öyle değil mi? Ve arkadaşlar bunları e, bunun marketplace'inde ticaretini yapabiliyorsunuz, alıp alabiliyorsunuz, satabiliyorsunuz. Ve mine arkadaşlar, mine da e, madencilik demek. Hero'nuzu belli madencilik bölgelerine gönderip bunun madencilik yapmasını bekliyorsunuz. Tabi o da size bir getiri sağlıyor zamanla. Bakın burada da açıklamış zaten mining hızlarını vesaire. Hani hero'nuz ne kadar güçlü olursa ya da gönderdiğiniz hero'larınız hani o kadar güzel e, mining yapabiliyorsunuz. Bu A M S dedi bunların para birimi arkadaşlar. Bu A M S'yi tabi e, farklı platformlarda çevirebiliyorsunuz, cüzdanınıza aktarabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar burada Battle for Glory var. Bu da savaşarak para kazan-, kazanma yöntemlerinden bir tanesi. Zaten dediğim gibi bunların içinde turnuvalar var, birebir savaşlar var ya da sezonluk ödüller vesaire var. Onun haricinde bir de lend yaparak para kazanabiliyorsunuz. Lend de nedir arkadaşlar? Kiralamak. Hani siz sahip olduğunuz toprakları, sahip olduğunuz hero'ları ya da sahip olduğunuz eşyaları başkalarına kira-, kiralayarak da bir gelir elde edebiliyorsunuz. İstiyorsanız whitelist'i geçelim arkadaşlar. Hani, e, siz de kendiniz de girip bakın derim ben. Ve piyasaya çıkan bu play to earn tarzı, ya şöyle oyun yapacağız, böyle oyun yapacağız, e, diyen N F T projelerinin bazıları bunları yapamıyor arkadaşlar. Yapamamasının sebebi de bu oyun tarzında, bu oyun alanında tecrübeleri yok açıkçası. Ancak arkadaşlar bu adamların birçok sayıda zaten oyunu çıkmış, e, tecrübeleri de var. Zaten ilk başta oyunları var. Oyunlarını direkt adapte ediyorlar. Hani bu zaten en önemli sebep benim bu, e, projeyi, e, takip etmemdeki. Ve biraz aşağı indiğinde Metaverse Overview diyor. Metaverse'e bir bakış diyor. Burada Battle Royale var. Battle Royale'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Yani mesela Fortnite'da da öyledir ya, bir Battle Royale'dır. Yani bütün, e, player'lar, bütün oyuncular bir alan içinde toplanır. Son çıkan galip gelir. Zaten burada da ne diyor? Do your best to become the last one standing. Yani ayakta kalan son kişi ol diyor. Ve ikincisi arkadaşlar P V E Dungeons. P V E dedi arkadaşlar. Hani birebir çatışma değil de hani siz bilgisayar kontrolündeki varlıklarla, e, savaşıyorsunuz gibi düşünün. Daha sonra bu, bu videoları arkadaşlar bu arada izleyin yani. Hani bunları tamam İngilizce de, e, İngilizceyi de dediğim gibi zaten senelerdir diyorum size. Öğrenin arkadaşlar. Hani N F T piyasası, Metaverse piyasası o kadar büyüyor ki hani gelecekte o kadar büyük olacak ki yani hani şu anki internet nasıl büyüdü mesela? doksanlarda internet nasıldı mesela? Şimdi internet nasıl, neler yapabiliyoruz, öyle değil mi? Bu N F T'de aynı şekilde olacak arkadaşlar. Yani hani şu anda biz bu işin çok çok başındayız. Yaptığımız şeyler çok sınırlı. Ancak arkadaşlar bundan bir beş on sene sonra Yani bu aynı internetin patladığı gibi patlayacak. Ve burada da sitede açıklamışlar play to earn, yani nasıl para kazanılır olayını. Burada seasonal token rewards diyor. Yani belli sezonlarda e, token ödülleri var. Ondan bahsetmiş. N F T farm diyor. Farm yaparak para kazanabiliyorsunuz. Zaten biraz önce de bahsetmiştik. Daha sonra trade your N F T diyor. Bu çıkardığınız N F T'leri vesaire trade edebiliyorsunuz. Yani satabiliyorsunuz. Ve bir sonraki de DeFi Instruments diyor. Yani DeFi enstrümanları. Bu da arkadaşlar kullanmadığınız şeyleri ya da oynamak istemiyorsunuz mesela. O zaman kiraya verebiliyorsunuz. Hani kiradan da bir gelir elde edebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar burada roadmap'i var bu adamların. Hani roadmap'ine de bakın derim. Dediğim gibi arkadaşlar hani böyle büyük ve gelecek vaat eden projelerde ben bakıyorum. Ancak flip yapmak istediğim, yani al sat yapmak istediğim projelerde roadmap'e, white paper'a fazla bakmıyorum. Şimdi arkadaşlar biz bu quarter one e, iki bin yirmi iki diyor, yani e, iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğindeyiz. Burada marketplace'leri oluşturuyor, hero chest'leri oluşturuyor. Burada closed alpha yayına çıkacak. G A O ikisi geçti. G A O üçüncüsü olacak ve token sale, yani e, bunların A M S isimli tokenlerin e, satışı e, olacak. Ve arkadaşlar burada takımına bakabilirsiniz. Aşağı iniyorum. Burada da partnerleri var. Partnerleri de açıkçası e, büyük partnerler. Bunları teker teker arkadaşlar sitelerine girip siz de inceleyebilirsiniz. Ve biraz daha aşağı indiğimde burada F A Q, yani sıkça sorulan sorular. Hani bunlar genelde Metaverse ile N F T ile alakalı sorulan sorular ve herkesin genelde her projede e, bulunan şeyler. Onun için üstünde durmuyorum. Dediğim gibi dilerseniz arkadaşlar gelirsiniz buraya. Sağ tıklayıp şurada Translate to Türkçe deyince Türkçe olarak okuyabilirsiniz. Ve arkadaşlar istiyorsanız bunların bir de sosyal medyasına bakalım. Mesela Twitter'ına tıkladığımda acaba Twitter nasılmış? Twitter'da on beş nokta yedi bin takipçisi var ve bayağı bir aktifler. Ve sürekli söylediğim gibi arkadaşlar Twitter kesinlikle kullanın ve bu adamlar da giveaway veriyor, bilmem ne veriyor, işte yarışmalar oluyor. Hani bunları e, katılın arkadaşlar. Hani bedavaya bir N F T kapmak hiçbir açıdan kötü olmaz, öyle değil mi? Ve şimdi Discord'una tıklıyorum. Discord'una bakalım o nasılmış. Discord'unda toplam elli üç bin kişi var ve her konuda yardımcı oluyorlar. Zaten bütün bilgilere de buradan ulaşabilirsiniz. Zaten arkadaşlar Discord ve Telegram linklerini aşağı bırakacağım. Hani oradan katılın derim. Takip edilmesi gereken bir proje bence. Ve dediğim gibi arkadaşlar whitelist çekilişleri gelmeye devam edecek. Hatta büyük ihtimal yarın gelecek. Onun için arkadaşlar Twitter'a girin. Ta, et Tarık B L N, beni buradan takip edin ve notifikasyonları da açmayı unutmayın. Çünkü whitelist paylaşacağımız projelerin bazılarının mint tarihleri çok yaklaştı. Onun için çekilişleri birkaç saat içinde de yapabiliriz. Ve her videoda dediğim gibi bir daha söyleyeyim. Bu videoda ve bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradenize ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Ve kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.